Oğlum ne güzel arabası var adamın ya.
Benim arabam daha güzel lan ezik. Senin araban 5 kuruş etmez.
Ezik mi? Sen kime ezik diyorsun oğlum? Sen kime ezik diyorsun?
Hayırdır lan?
Amerikan.
Aa!
Evet arkadaşlar, videomuz yine aynı başlangıçla başladı.
Özür dilerim abi.
Evet, şimdi minigun'ı koyalım. Ama arkadaşlar şimdi birazcık kapkapçılığa başladık.
Sür abi sür sür.
Gel ginelim arabaya.
Aynen.
Oyunda şu an bayağı bir güncelleme var gerçi. Çok güzel olmuş oyun.
Roket falan gelmiş.
Roket aynen. Ama roketi çalıştırmak için şeye basmamız lazım.
Abi vitesi 4'e atsan artık. Abi bu nasıl bir araba sürüşü şekli ya? Açılın yollar, Ömer Başkan geliyor.
Ömer Başkan. Ömer Başkan. Evet.
Cumhurbaşkanı adayı. Uy makaslara ya.
Oğlum makas atarız lan.
İyi, uy.
Bak.
Solda kulübe var, boş ver.
Boş ver onu.
Oy, oğlum kaç basıyorsun lan?
Oğlum araba 160.
180 basıyorum. 180.
Yok lan oğlum, araba sıfır basıyor bak. O kadar hızlı güzel sürüyorum ki araba anlamıyor bile.
Solda küçük şop var.
Büyük şop.
200 basıyor. Şu an 200 basıyor. Ömer abi öleceğiz.
Oğlum öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Yapma orada değil.
Sağda ne var? Değil. Durma. Ömer abi bas bas bas. Bakıyorum ben etrafa.
Oğlum araba düşecek, araba düşecek.
Solda küçük şop var. Yavaşla o zaman, ne duruyorsun? Oy.
Allah.
Çok güzel kaza yaptık.
Bir şey olmadı arabaya ya. Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmamıştır kesin ya.
Çizik bile yoktur ya.
Yok yok, araba hiç pert değil.
Aynen.
Aa, şap değil orası. Şöyle düştük ya, hiç kum gelmemiştir.
Oğlum biz bu arada Suudi Arabistan'dayız ya, biz Ankara'dayız.
Doğru. Haklısın. Denizli'de de deniz mi var?
Yok Allah.
Aa, uy, uy drifte gel.
Haritadan bakıcı. Oy.
Drifte gel. Uy. Ömer drift skills.
Ya şu kaya yüzünden ben bütün driftler gitti ya.
Ha, Ömer drift skills. Orası şart değil.
Oğlum o değil de şop hiç çıkmıyor.
Harbiden. Motordan duman çıkıyor.
Kanka su bitmiş.
Yedek su var.
Koydun mu?
Aa, yedek suyu koymadım ben.
Bak arkaya.
Şimdi mi? Dur araba dursun öyle bakayım.
Hayır. Hayır.
Araba dursun öyle bakayım.
Ha dur, bir şey var.
Şap değil, şap değil. Benzinlik burası. Oğlum adamlara hiçbir şey olmadı lan.
Bak bak arkaya bak.
Oğlum araba kendi kendine gidiyor.
Nasıl?
Ömer. Lan araba kendi kendine.
El frenini çek. El frenini çek.
Lan. Allah rahmet eylesin Ömer.
Vallahi billahi bulduk.
Gitti.
Uy güzel driftti lan. Ne yapacağız şimdi?
De. Bunları uzatacağız buradan. Evet arkadaşlar, taktiğimiz işe yaradı. Hadi.
Biraz sola git.
Dümdüz geliyor.
Yok yok, biraz sağ yap kanka. Öne git. Heh, öyle yap. Sağa doğru gel. Gel gel gel, dur. Dümdüz gel. Gel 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 gel.
Demiyor ki.
Tamam, in şimdi. İn. Böyle oldu.
Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Doldur. Bak sınırı geçmesin. Bir dakika bir dakika, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma.
Böyle mi yapacağız?
Yapma, hiçbir şey yapma. Koyma, hiçbir şey koyma.
Ne yapacağız? Dur, kapıyı da getiriyorum.
Oldu mu?
Kapıyı da getiriyorum. Kapıyı da yap.
At bunu kapıyı koy.
Kapı,
At bunu kapıyı koy.
kapı Mevlana.
Kapıyı da koy. Hareket ediyor mu? Etmiyor. Tamam. Her şeyi Z ile koy. Ama bak sınırı geçmesin.
Sınırı.
Oğlum ne yapıyorsun? Sen bir şey yapma.
Sınırı geçti mi?
Sen bir şey yapma. Sen bir şey yapma.
Tamam, ben küçük şeyleri koyuyorum. Al siyah sprey mavi falan filan.
Testere kaç para?
<laughs> Sen bir şey yapma.
90.
Yani her şeyi koyuyorum kanka ben. Oy füzeyi al, füzeyi al.
Hani?
Füze değil miydi oğlum o? Ha, baltaymış.
Berat.
Efendim. Ömer Usta.
Berat. Gel basacağız.
Efendim Ömer Usta.
Dur dur dur, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma.
Dur. Ben acıktım şimdi. Lan!
Berat ne yaptın? Berat ne yaptın Berat?
Abi. Abi.
Var mı sıkıyorlar?
Sen öldün mü?
Hayır.
Sen ben tekrar doğacağım.
Doğma doğma şimdi doğma.
Ne zaman doğacağım?
Tam doğ.
Doğuyor. Doğdum. Neredeyim lan ben?
Oho kaçırdık. Berat soygun başarılı.
Lan, lan öleceğim. Neredesin sen?
Arkadaşım var. Oğlum ben çok uzaktayım.
Ömer öldüm.
Başka yok mu? Dur dur.
Bir tane daha doğma şeyim var.
Dur doğma. Baya bir gideyim öyle doğarsın. Oğlum ben tersine gidiyormuşum. Dur doğma.
Süresi yok değil mi doğma şeyinin?
Bakayım. Hem tekrar doğabiliyorum.
Doğma şimdi dur.
Şu an 25 saniye var.
Yemin et.
Hadi Ömer. Vallahi. Hadi hızlı ol Ömer.
Oğlum içine sıkıştım dur ha. Nerede?
16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Basayım mı?
Bas.
Nereye geldim lan ben? Yine şopa geldim.
Kanka kaç kanka.
Gel gel gel, hızlı gel. Bas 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 bas. Ömer bas.
Oh Berat kaçtık.
Aha. Vallahi billahi kaçtık.
Soygun başarılı.
Abi oğlum ben oradan niye soğanı yedim ya? Aa, haç kulesi var. Haç şeyi.
Aa oğlum videoda değilmişiz.
Senin ağzına sıçarım.
<laughs> Şaka şaka şaka.
<laughs> Kanka haç şeyi.
Gel o. Ya boş ver oğlum, bizim motor daha iyi.
Motoru alıyorum ben. Oyala. Oyala sen olur. Kanka o motor çok iyi.
Yok oğlum bu daha iyi. 60 80 basıyor sadece. Gel şu lootlarımıza bak.
Shop var.
Aa shop var. Gel.
Bir tane daha mı yapacağız?
Tamam. Çantana yüklersin biraz silah.
Oğlum, çantama ben koyamıyorum. Neden ya?
Sen silah koyabiliyorsun.
Sadece silah mı?
Aha aynen. Dur suyumuz var.
Tamam ver şunu. O pompalıyı ben alayım.
Koy.
Fark etmiyor. Gerekiyor oğlum.
Sen bunları gel satak.
Gerçekten gerekiyor oğlum.
Al yemek var.
Ya olmadı. Ben alamadım. Ayıp oluyor ya.
Koy.
Dur.
Kenarlara.
Bak koydum. Niye böyle oluyor? Sadece ben koyamıyorum.
Şimdi kapat. Şimdi kapat. Aa. Tamam boş ver.
Sadece ben koyabiliyorum oğlum. Nerede pompalı?
He.
Ver bakayım.
Pompalı nerede?
Burada.
Ver ben bir koyayım kendiminkini.
Aa dur, oldu galiba.
Yok olmadı.
Olmadı. Niye olmuyor ya?
Tamam bu bizde kalsın öylesine.
Ben bir ekmek yiyorum. Bir tane daha motor var.
Tamam bunları satarız. Gel.
O illi.
Gel satak bunları.
Ben gidiyorum böyle dayı. Sen gelirsin. Şaka yaptım, şaka yaptım. Ben öldüm.
Ha.
Uçtum.
Uçtun mu gene?
Selamünaleyküm.
Bu arada bütün motorlar 1 dolar ediyor.
O haç şeyindeki de mi?
Ha? Evet hepsi.
O haç şeyindeki de.
En iyi motordu.
Tamam oğlum arabayı getirsene.
Oğlum. Bir dakika.
Dur getiriyorum ben arabayı.
Tamam bir dakika şunları satak.
Bana gel gel falan de. Ne yapayım?
Aa bunlar satılmıyormuş.
Nasıl geleceğim?
Oğlum bunlar sakın kanka getirme içeri. Sakın getirme içeri. Bunlar baylanıyor. Bunlar sadece şu an satın alınıyor.
Lan.
Evet geri gelelim.
Gel yeri gel. Aa dur bir tane kapı yere yapışmış. Dur yapacağım dur. Dur biraz bekle. Tamam.
Olmadı.
Yeri oldu ya. Dur ben arabayı getiriyorum.
Tamam yaptım.
Düz mü geleyim? Düz mü geleyim?
Geri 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 geri. Yok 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 yok. Heh git gel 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 gel. Biraz döndür. Heh tamam. Oldu.
Tamam mı? Bakalım. Olmuş tamam. Her şeyi koyuyorum da ya.
Dur çok şey.
Oğlum bu geçer ki.
Heh.
Geçmedi değil mi?
Hepsini birbirine koy.
Aynen öyle.
Allah. Kanka.
Oğlum.
Çok kötü bir haberim var.
Oğlum. Hayır ya. Tekrardan mı yapacağız şimdi arabayı? Bu nedir ya? Ulan hayat.
Araba gidiyor mu?
Gitmiyor.
Dur bunu koydum da.
Tekerlek gitmiş. Ay.
Tamam ben bunları yerleştiriyorum. Hareket ettirme ikimiz de ölürüz.
Oğlum sen şunu koysana şu.
Bunu bu arada çaldık kanka, onu koyma.
Yollar.
Bunu at ya.
Spreyi alalım oğlum. Sprey güzel. Sprey güzel.
Tamam. Ah!
Lan. Aa! Ömer bin Ömer.
Ya.
Ömer bin.
Öldüm ben.
Tamam ben kaçıyorum geliyor sana o zaman. Bekle uzaklaşıyorum.
Allah.
Beni beni.
Oldu. Bak şimdi bak bak bak.
Ömer tamam beni oyala.
天上太阳红呀红彤彤哎，心 中的太阳
Allah. Ömer gelsene şuraya Ömer.
500 tane mermisi var.
是 毛泽 东哎，他领导我们的解放哎，人 的翻身当 家
Oğlum geldiler. Ömer geldiler Ömer. Git onlara ben şimdi motoru alırım.
Bu öldürdüm öldürdüm.
做主人，咿 呀
Oo
Motoru alıyorum.
咿自由呀呀自由啊，人的翻身当 家
bıçağa bak.
Nerede lan bıçak?
做主。
Oğlum Uçağa bak. Sakın yaklaşma bak, keserim seni.
Dur motor aldım. Bıçağı versene bir sal be.
Bak sakın beni kesme. Direkt yok ediyor.
Dur şunu keseyim. Oha yok etti.
Ben bunu çantaya vereyim.
Ömer çık Ömer.
Çantaya koyacağım, ver.
Dur lan ben koyayım dur dur. Dur ben koyayım Ömer. Lan ben öldüreceğim.
Oha! Al sen koy.
Oğlum nerede bıçak?
Orada ya.
Yok.
Kaldırsana bir onu. Bir daha aç. Abi benimkine gelmiş kanka.
He seninkine gelmiş.
Benimkine gelmiş.
Dur.
Ben koydum ya.
Geldi mi?
Aa.
Niye gelmiyor?
Çantanın yanlarına koy.
Yok. Burası mı?
Ama F'ye basıyorsun direkt koyuyor.
Hadi benim yayını izlesene bir bak. Bak bak.
Bak. Tamam ben koydum. Boş ver.
Benim yayını izle.
Tamam ben koydum. Gel ben koydum.
Ben motoru aldım. Motoru takayım mı?
Yok yok.
Lan
Wait, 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 wait. What the hell?
<laughs>
3500 kilometreye geldik arkadaşlar.
Aa su. Evet herhalde biz burayı soyduk. Evet.
Ömer o zaman yaklaş.
Aynen soymuşuz.
Ömer yaklaşma. Öldüm Ömer.
Tamam.
Tamam dermişim.
<laughs> Gelersem dövermişim.
Aha ha ha. Ne var?
Cattır baba.
Oğlum.
Bu gece gündüz.
Aa köprü var.
Ha? Lan dur!
Köprü.
Dur benzin de alalım. Dur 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 dur.
Sus. Odaklanamıyorum sus.
Lan!
Ağzına sıçayım.
Dur dur bakıyorum. Lan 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 aşağı düşüyordum.
Ömer neredesin?
Tamam. Git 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 git.
Önümü göremiyorum. Bu ne ya?
Ya yapacağın işe tüküreyim ya. Lan beni bekle.
Bas gaza aşkım bas gaza. Oğlum araba niye gitmiyor?
Takıldı.
Al işte. Duman çıkıyor.
İttir. Tamam ittirdim.
Lan Ömer. Düşüyor düşüyor ben düştüm.
<laughs> Ya şimdi seni
Ömer senin ağzına sıçayım ben.
çıkarsın oradan, çıkıyor, çıkılanıyor oradan. Neredesin?
Öldüm mal.
Nasıl?
Sen niye arabayı ittiriyorsun oğlum ya?
Bakayım ben de ölebiliyor muyum?